Evet sevgili seyirciler, Cumayanı Köyü'nde çekimlerimiz sona erdikten sonra bir köylümüz tarihi bir köprü olduğunu hatırlattı. Ve köyümüzün ortasından da bir dere, çay akıyor. Şu anda su oldukça fazla, yaz aylarında biraz daha azalıyordur. Ama yaklaşık 150 yıl önce yapıldığı tahmin edilen bir yaya köprüsü var. Arabaların ya da at arabasının geçmesine imkan olmayan, sadece yayanın geçmesine elverişli bir tarihi köprümüz var. Bu köprünün yapımında zeytinyağı kullanıldığı söylendi köylülerimizce. Bunun nedeni de üzerinde ağaç çıkmasın. Çünkü köprünün alt tarafı taş, üst tarafı toprak. Burada ağaç çıkmaması için zeytinyağı kullanılmış ve o gün bugündür de hiçbir ağaç çıkmamış. Gördüğünüz gibi tarihi bir köprü, yeşillikler arasında oldukça güzel bir manzara. Cumayanı Köyü'nün kapanışını da bu tarihi köprüde yapalım istedik sevgili seyirciler. Bu hafta sizlere Köşk ilçemize bağlı Cumayanı köylülerini ve köyünü tanıttık her yönüyle. Önümüzdeki hafta bir başka köyümüzde buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.